Burada çok da dikkat edilmeyen veyahut da artık nasıl isimlendireceğimi de bilmiyorum. Yani yaygın hale geldiği için nasıl yorumlanacağını kimsenin bilemediği bir sorun var. Hastalık, hastalığı ruhsat değildir. Yani bu asırda tıbbın, teknolojinin gelişmesinden sonra hastalık da bir hastalık haline geldi. Yani ben hasta niye olmuyorum, muhakkak olmalıydım, geç kaldı hastalığım der gibi bir evham oluştu insanlıkta. Mesela çok yoğun olduğunda akşama doğru bir insanın başının ağrıması normal bir şey. Bunu hemen nöroloğa gidip başım ağrıdı demeye getiriyor insanlar. Tıp imkanları çok genişledi. Bu oruç için özür değildir. Bir var ki artık yürüyemiyor, merdivenden inmeye korkuyor baş ağrısından. Yani bu özel bir kriz geçiriyor. Buna baş ağrısı diyoruz biz. Yani bir tür evham denecek ya da vesvese denecek düzeydeki hastalık oruç bozma ruhsatı olan hastalık değildir. Ya ciddi bir fiziki görüntü olacak ortada. Yani işte tansiyon cihazını ölçüyoruz. Doktorun risk dediği bölgeye gelmiş tansiyon. Veya gözünden bakıldığında gözünü açamıyor, bayıldı. Bunlar yani bir fiziki belirti olacak veya şeker hastalığındaki gibi hiçbir belirti sen göremiyorsun dışarıdan baktığında ama tıbbi veriler bu ağır hasta diyor. Yani buna biz ruhsat konuşuyoruz. Yoksa evham, vesvese düzeyine gelmiş hastalığa şeriatımız hastalık demiyor.